Efendim merhabalar. Bugün 18-25 yaş arası depresyonu konuşacağız ve çözüm önerilerinde bulunmaya çalışacağız. 18-25 yaş arasındaki gençlerin sık sık depresyona girdiğini, bunaldıklarını, içlerine doğru kapandıklarını, hatta yaptıkları şeylerden haz alamayıp uzaklaştıklarını görmekteyiz. İşte bu depresyonun nedeni nedir ve böyle bir depresyondan nasıl çıkılabilir? Bunu inşallah konuşmak istiyorum. Bu depresyonun nedeni ve çözümüyle ilgili psikoloji kuramları her biri bir şey söyler. Psikanalitik kuram bir şey söyler, yapısalcılık, işlevselcilik, her biri kendi bakış açısını ortaya koymuştur. Manevi psikolojiyi çalışan biri olarak psikoloji kuramlarının verilerini ve manevi verileri yan yana koyduğumda ortaya bir analiz çıkıyor benim açımdan. Ben bu analizimi burada sunmak istiyorum. Bu yaş dönemi kritik bir dönem. Bu yaş dönemi aslında hayat yolculuğunun tam da başında, daha henüz yeni çocukluk evresinden çıkılmış ve artık yaşam yolculuğu başlama aşamasında. Hedeflerin belirlenmesi gereken, ideallerin belirlenmesi gereken, rotanın belirlenmesi gereken bir dönemdeyiz. İşte bu dönemde çocukluk evresinde lay lay lom bir yaşam yaşamış, sorumluluk duygusu daha gelişmemiş bir evreden, her şey anne babadan hazır geldiği bir evreden sorumluluğun altına girmesi gereken bir döneme adım atılıyor. 18 yaş, 19 yaş, 20 yaş civarları artık sorumluluğun altına girmek, kendi potansiyelini, yeteneğini açığa çıkarma dönemidir. Eğer bu dönemde gençler idealleri yoksa, hedefleri belirlenmemişse, rotalarını netleştirmemişlerse depresyonlar onlara musallat olur. Bu depresyon aslında iyi bir depresyondur. Bu depresyon onu uyaran bir depresyondur. Şöyle ki bu evrene baktığımızda çiçeğinden, bitkisinden hayvanlara kadar, yıldızlara kadar, hatta taşlara kadar her bir varlığın, her bir canlının bir hedefi var. Her bir canlının bir amacı var. Her bir canlı bu evrende bir şeye hizmet ediyor. Her bir varlık bu evrenin bütününe bir parça olarak hizmet ediyor ve bir boşluğu tamamlamaya çalışıyor. Her şeyin bir hedefe doğru yürüdüğü bu evrende insanın başıboş kalması, hedefsiz, idealsiz kalması kabul edilmiyor. Yaratıcı kurduğu bu sistemde bu evrendeki yasalar adeta onu dışlıyor. Her şeyin bir amaca hizmet ettiği bir ortamda insanın da bir şeye hizmet etmesi gerektiği ortaya çıkıyor. Hele bu canlı bir insansa, yani Bütün evrenin nihai olarak kendisine hizmet sunduğu bir varlıksa, bir meyve ise onun başıboş kalması, hedefsiz olması, mücadelesiz olması, bir şeye hizmet etmemesi kabul edilmiyor. Kabul görmüyor. Adeta evren seni dışlıyor. Evrendeki yasalar seni dışlıyor. Kalk ve bir şey yap diyor. Kalk ve sen de bir şey hizmet et diyor. Diğer açıdan her bir insanın yaşadığı zaman diliminde, yaşadığı ülkede, hatta yaşadığı dünyada ve sonra ülkede ve sonra yaşadığı şehirde, yaşadığı kasabada, yaşadığı mahallede, köyde bir boşluğu doldurmak üzere, bir parçayı tamamlamak, bir bütünü tamamlamak üzere yaratıldığı söylenebilir. Ben böyle düşünüyorum. Arılar nasıl ki bal yaparak evrendeki bir boşluğu dolduruyor, inekler, koyunlar süt yaparak bir boşluğu dolduruyor, bulutlar yağmur yağdırarak bir boşluğu dolduruyor. Her bir insan da yaşadığı zaman diliminde meydana gelecek bir boşluğu doldurmak üzere vardır. Ekonomik sorunlar, ekonomik sorunları tamamlamak üzere olabilir. Psikolojik sorunları tamamlamak üzere olabilir. Sosyolojik sorunları tamamlamak üzere olabilir. Sağlık sorunlarını tamamlamak üzere olabilir. Kısacası her bir insanın toplumun bir eksiğine, toplumun bir ihtiyacına cevap verecek donanımla yaratıldığını düşünüyorum. Eğer bu kişi yaşadığı dönemde bu sorumluluğunu yerine getirmezse toplumsal bir boşluğun oluşmasına sebebiyet veriyor. Kendisine verilmiş bir görevi ihmal ettiği için, kendisinin sırtına konmuş bir sorumluluğu ihmal ettiği için manevi olarak cezalandırılıyor. Ve dolayısıyla depresyon, yani daralma ruh hali, yani sıkılma ve sıkışma ruh hali, boğulmuşluk hissi ona kalk, her şeyin bir hedefe doğru yürüdüğü bu evrende hedefini belirle, rotanı belirle ve yola çık, yürü der. Ve bunun içindir ki aslında bu depresyonun çözümü de içinde olmuş oldu. Yani bu depresyonu çözmek istiyorsak, bu ruh halinden çıkmak istiyorsak oyalanmak, telefonla meşgul olmak, bilgisayarla meşgul olmak, sosyal paylaşım sitelerinde dolaşarak çözemezsiniz. Bu acıyı sadece örtbas etmiş olursunuz. Ruh halinizi uyuşturarak ötelemeye çalışırsınız. Yapılacak şey kendi yeteneklerini, kendi donanımını dikkate alarak, belki de koçluk desteği, rehberlik desteği alarak hedef belirlemektir. Rotayı belirlemektir. Kalkıp yola düşüp ve yürümektir. Hareket halinde olmaktır. Faaliyet halinde olmaktır. Aksi takdirde gündüzleri uykuyla geçer. Geceleri kaygılardan dolayı, ruh daralmasından dolayı uyuyamayacak duruma düşeriz ve ta intihar düşüncelerine kadar sürüklenebiliriz. Onun için bu ruh halinin çözümü gayet açık ve nettir.
Potansiyeline bak, potansiyelini oku, potansiyelini anla. Bu evrende ne yapabilirsin? Hangi boşluğu doldurabilirsin? Neye hizmet edebilirsin? Bunu netleştir. Kalk, hareketsiz kalan bir cismi harekete geçir. Harekete geçirirken biraz zorlanacaksın belki işin başında. Çünkü araçlarda en fazla yakıt yakan vites birinci vitestir. Hareketsiz bir cisim harekete geçer. Harekete geçmeye başladıktan sonra hareket enerjisi senin gelecek enerjini oluşturacak, akünü dolduracak, deponu dolduracak. Bir de bakacaksın ki senin sıkılmana sebep olan o ruh halinin geride kaldığını, zevke dönüştüğünü, heyecana dönüştüğünü, motivasyona dönüştüğünü göreceksin. Netice-i kelam, hedefini belirle, kal ve yürü. Yoksa pasın demire musallat olması gibi depresyon senin ruh dünyana musallat olacaktır.